Zonguldak ilimizin Filyos beldesinde Türkiye'nin en büyük üç limanından biri inşa edilmişti. Bu liman yirmi beş milyon ton kapasitesiyle Türkiye'nin lojistik planında çok önemli bir yer alması beklenen bir limandı. Ve bu limanın bir bölümü doğalgaz bulunmasından sonra Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na devredilmiş ve bir bölümü orada e, doğalgaz aktarımında kullanılıyordu. Yakın zamanda hem Enerji Bakanı hem Ulaştırma Bakanı bölgeyi ziyaret ettiler ve orada yaptıkları açıklamada Filyos Limanı'nın Türkiye'nin lojistik üssü olacağını defaten ifade ettiler. Fakat on bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde Ulaştırma Bakanlığı tarafından Türkiye'de intermodal demiryollarıyla taşınımla ilgili bir kalkınma planı ve bir strateji planı açıklandı. Bu strateji planını incelediğimizde, ki bu plan çok önemliydi çünkü Akdeniz bölgesini ülkemiz üzerinden hem Karadeniz Kuzeyi hem Avrupa bölgesine deniz ve kara taşımacılığı, demiryolu taşımacılığını birleştirecek çok önemli bir intermodal transit taşıma stratejik planıydı bu. Fakat bu planı incelediğimiz zaman şunu gördük. Bu planda maalesef Filyos'un adı geçmiyor. Sadece Samsun Limanı üzerinden bu strateji planlaması yapılmış durumda. Samsun Limanı Filyos'a kıyasla çok daha düşük bir kapasiteye sahip ve önemli olan nokta özel bir şirket tarafından işletiliyor olması. Türkiye'nin lojistik üssü olacağı defaten ifade edilen ve diğer limanlara göre hinterlandı çok daha geniş olan, hava yoluyla, karayoluyla bağlantısı mevcut olan ve demir yoluyla sadece on kilometrelik bir bağlantıya ihtiyacı olan, ki bunun ihalesi de yapıldı ve iki bin yirmi yedi yılında bu bağlantının tamamlanmış olmasını bekliyoruz. Neden bu kuzey-güney koridorunda Zonguldak Filyos Limanı hiç kale alınmadı? Sadece Samsun üzerinden bu planlama devam ediyor. Bu stratejik planda neden Filyos Limanı dahil edilmedi? Maalesef iki bin otuz beşe dair planda da Filyos bir lojistik merkezi olarak görünmüyor. iki bin elli üçteki planlamada da Filyos bir lojistik merkezi olarak görünmüyor. Ki Bartın, Karabük ve Zonguldak bölgesinin hinterlandına sahip çok ciddi ekonomik ve istihdam gücü sağlayacak olan liman acaba neden bu projelere dahil edilmedi? Bununla ilgili bir soru önergesi hazırlayarak bunu Ulaştırma Bakanlığı'nda sorduk. Filyos'u bu projeye neden dahil etmediniz? Filyos'la ilgili tasarrufunuz nedir? Filyos'un nasıl değerlendirilmesini planlıyorsunuz? Bu çok önemli intermodal taşıma stratejisinde neden Samsun Limanı'nı Filyos Limanı'na tercih ettiniz? Filyos Limanı'nın kapasitesi çok daha yüksek olduğu halde bu soruları Ulaştırma Bakanlığı'na sorduk ve cevaplarını bekliyoruz.